Merhabalar, Moda Gezegeni kanalıma hoş geldiniz. Ben stil danışmanı Özlem Altınarı Gezer. Bugün sizlerle stilimizi yükseltecek tüyolar serisinin üçüncü videosunu çekiyoruz. Son videomuz olacak. Bu videomuzu ilk defa izleyenler için bir ve iki adlı videomuz da var. Onları da izlerseniz dolu dolu bilgiye sahip olacaksınız. Bu videolar size birçok şeyi keşfetmenizi, yorumlamanıza faydası olabileceğini düşündüğüm birçok konuyu anlattım. Daha da aşırı anlatacak bir sürü şey var tabii ki de ama daha böyle sizin bileceğiniz, daha bunları harmanlayarak kendinize şekil ve stil oluşturabileceğiniz konulara değinmekte de fayda var. İzleyeceğiniz videoyu beğenmeyi ve moda tutkunlarıyla ve sevdiklerinizle de bu videoları paylaşmayı, tabii ki de Moda Gezegeni kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin desteklerinize ihtiyacım var. Ne kadar etkileşim bırakırsanız, ne kadar abonem gelirse, ne kadar izlenirsem sık sık video çekmeyi planım var. Bu vakitte de size bilgiler verdiğim için çok onure oluyorum açıkçası. O zaman başlayalım stilimizin üçüncü videosuna. İlk değinmek istediğim konu, stilimizi oluşturabilecek bir plana ihtiyacımız var ve bunun için önemli olan adımlardan biri de hedef belirleme. Kısa ve uzun vadeli stil hedefleri belirleyebilirsiniz. Örneğin yeni bir kıyafet tarzı denemek ya da gardırobunuzu sadeleştirmek gibi hedefler Planlama yapmanız önemli bu gidişatta.
Koyabilirsiniz.
İkinci olarak ilerlemeyi izlemeniz lazım. Yani hedeflerinize ulaşma sürecini düzenli olarak gözden geçirip hangi alanlarda gelişim gösterdiğinizi takip etmeniz lazım. Hangi alanlarda gelişim gösteriyorsanız orayı daha da iyileştirip daha güzel hale getirebilirsiniz. Bir diğer değinmek istediğim konulardan biri de işlevsel ve çok amaçlı kıyafetler. İşlevsel ve rahat kıyafetler için de şöyle bir şey söyleyelim. İşlevsel dediğim zaman parantez açıp bir rahatlık kelimesini de koymam gerekiyor. Yani stilimizin yanı sıra kıyafetlerimizin rahatlığı da işlevselliğini de dikkat etmekle beraber günlük hayatımızda hareket etmemizi kolaylaştırabilecek parçalar tercih etmeliyiz. Stil için işlevsel olan parçalarımız da giyim ve moda açısından da çeşitli unsurlar içerebilir. İşlevsellik hem estetik hem de pratiklik açısından önemli. Bu arada güneş gözüme çok vuruyor. Başka bir ışıkla aydınlatamıyorum bu ortamı, kusura bakmayın. Gözümü çok böyle şey yapmak zorunda kalıyorum. Ben devam edeyim. İşlevsel kıyafetler belirli işlevleri yerine getirmek için tasarlanmış aslında. Genellikle konfora, dayanıklılığa, pratiklik ön plandadır. Örneğin su geçirmez bir mont, yağmurlu ve soğuk hava koşullarına karşı bizi koruma sağlayan bir giyim. Yani spor hareketi özgürlüğünü de bize bırakıyor. Biz onu giydiğimiz zaman daha rahat hareket edebiliyoruz. Ama bizi dışarıdan gelebilecek yağmura ve soğuğa karşı da koruyor. Hem işlevini yerine getiriyor hem de bize konfor ve özgürlük tanıyor.
Bir diğeri de çok amaçlı kıyafetler. Bu orası aslında yıldızlayabileceğimiz bir yer. Yani hem işte hem sosyal hayatımızda giyebileceğimiz çok amaçlı kıyafetler var. Bunlar dolabımızı sadeleştirmeye de çok yardımcı oluyor. Stil için çok amaçlı kıyafetler farklı durumlarda kullanılabilen çeşitli kombinlere de olanak sağlayan parçalar. Şimdi bu parçaları birer birer söyleyeceğim. Burada genel bilgiler, bu genel bilgileri yorumlamanızı istiyorum. Yorumladığınız sürece oturtabiliyorsanız kendi vücut tipinize uygun o şekilde ilerleyin. Ama hala bu işin içinden çıkamıyorsanız gerçekten bir destek, yani stil danışmanlığı almanızı tavsiye ederim. Bunu bir kere ya da sezonluk olarak alırsanız dolabınızda ve kendinizdeki farklılığı keşfedeceksiniz. Ve birçok bilgiyle beraber kendinizi bir sonraki adımlarda, bir sonraki sezonlarda, bir sonraki dönemlerde de iyileştireceksiniz. Çünkü yaş ilerledikçe giyim kuşamımız da değişiyor. Bizim beş yıl önce ya da on yıl önce giydiğimiz kıyafetler de artık giymeyeceğimiz duruma geliyor. Çünkü daha da bir olgunluk derecesine geliyoruz. Gençliğimizde giydiğimiz modelleri artık yaşımızın verdiği şeyle beraber giy, yani benim jenerasyon için söyleyeyim, otuz artı için, ben otuz iki yaşındayım, bu videoyu şu an çekiyorum. iki bin yirmi dört Aralık ayı. otuz iki yaşındayım. iki hafta sonra otuz üçe <laughs> gireceğim. Ama ben de artık daha kendime yakışan, kendi ortamıma uygun, kendi stilime uygun şekilde giyinmeye çalışıyorum deyip parçalardan bahsedeyim. İlk olarak hemen tişört diyeyim. Yani farklı renklerde basic tişörtler de olabilir bu. Hem günlük hem de spor şıklığı için de ideal bir parça. Üzerine bir ceket veya hırka ekleyerek şık bir görünüm elde edebilirsiniz. Katmanlı giyimde de temel oluşturur. Yani siz tişörtün üzerinize ceket, onun üstüne atkı, onun üzerine kaban çeşitlendirebilirsiniz tişörtünüzü. E, tişörtle beraber yelek ve ceketleri de söyleyebilirim. Yani katmanlı giyimde işlevsel olan bir parça, hem de şıklık ve sıcaklık da sağlıyor. Bu da çok amaçlı. Yeleği çeşitlendirerek giydiğinizde sportif bir görünüm de katabilirsiniz. Şıklık, klasik bir görüntü de oluşturabilirsiniz. Bir diğeri de klasik beyaz gömlek. Yani herkes beyaz gömlek giyecek diye bir şey yok ama kurtarıcı ve çok amaçlı. Bunu hem iş hem de günlük hayatta kullanabileceğiniz bir parça olduğu gibi bunu şortun üstüne, eteğinizin üstüne veya bir pantolonunuzun üstüne rahatça kullanabilirsiniz. Çok amaçlı dediğimiz şey bu. Bir parçayı birçok diğer ürünlerimizle eşleştirdiğimiz zaman bize daha çok kombin yapma şansı tanıyor. Pantolon demişken de klasik pantolonu da söyleyeyim. Yani klasik pantolon hem işimizde hem günlük hayatımızda da rahatlıkla kullanabildiğimiz parçalardan biri. Bu da bir şık görünüm sağlamak için stilimizde rol oynayan Diğer baş parçalarımızdan biri. Jean pantolonlar da öyle. Klasik bir jean hem rahat hem de şık bir görünüm sağlayabiliyor. Farklı üstlerle kombinlediğiniz zaman her ortamda da rahat şekilde giyebilirsiniz. Bir diğer parçamız da elbiseler. Şimdi basic elbiselerde boy da çok önemli. Mini boy bir elbise de olabilir. Midi boy bir elbise de olabilir. Hem günlük hem de akşam davetlerinde rahatlıkla giyilebilecek parçalar bunlar. Üzerine bir ceket veya herhangi bir parça aldığınız zaman stilinizi değiştirebilirsiniz. Bir rugan ayakkabı, bir topuklu güzel bir şık bir ayakkabıyla da klasikleştirerek şık bir hale getirebilirsiniz. Diğer parçamız sneaker ve rahat ayakkabılardan bahsedebilirim. Yani hem konfor hem de şık görünüm sağlayabilecek ayakkabılar sporlar. Ama rahat ayakkabılar da var. Makasen gibi daha güzel babetlerimiz ya da hafif topuklu sivri burun ayakkabılarımız ya da hafif topuklu Mary Jean'ler gibi sosyal ortamlarımızda hem de klasik gidebileceğimiz rahat ortamlarda da kombinlerimizi yapabiliriz bu şekilde. Aksesuarlarımız da var tabii ki de. Aksesuarlarımızdan şapka, kemer, çanta gibi parçalar hem işlevsel hem de stilimizi tamamlayıcı parçalar. Şık bir parça çanta. Çantadan kastım her zaman çantaya kaliteli bir yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Kaliteli bir çanta alırsanız ve her şeye de uyabilecek çantanız olursa çok mantıklı bir karar olabilir ve sizi de çok amaçlı şekilde kullanabileceğiniz bir çantanız olabilir. Sürekli tüketici olmaktansa aldığınız ürünü birçok kombinlerinizle kullanabileceğiniz şekilde alırsanız doğru yatırım yapmış olursunuz. Takılar, bununla beraber şal, broş, şapka bir kere stili yükseltecek bir parça. Mesela deri bir eldiven. Bu tarz şeyler stilimizi yükseltecek parçalar. Bunları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Birçok kıyafetinizle şekillendirerek farklı stiller yaratmanıza da yardımcı olacaktır. Tabii bu parçalar hem rahatlık hem de şıklık arayanlar için ideal bir seçenek. Kendi stilinize uygun kombinler yaparak bu parçaları kullanabilir. Birçok amaçlı kıyafetler, farklı etkinlikler ve ortamlarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böylece dolabınızdaki alanı da verimli bir şekilde değerlendirmiş olursunuz. Bir diğeri de zamanla değişen stilimiz. Yani gelişen bir tarzınız olacak ve bu tarzı da benimserseniz çok iyi olur. Stiliniz zamanla değiştiği gibi bir de oldukça doğallaşacaksınız. Yani kendinizi bulacaksınız. Kendinizi ve stilinizi kabul ettiğiniz zaman içinde kişisel değişimlere de uyum sağlayacaksınız.
Ve kendinizce de anlamlar katacaksınız stilinize. Bununla beraber geçmişten de öğrenebileceğiniz birçok şey var. Geçmişteki stil denemeleriniz, tercihlerinizi de gözden geçirerek hangi unsurlara size en çok yakıştığını belirleyebilirsiniz o süreci takiben. Bir diğer değinmek istediğim konulardan biri de kombinlerinizi önceden hazırlayın. Bu bir zaman planlaması. Çok geç kalıyorsanız bir yerlere kıyafet kombinleme sıkıntıları yaşıyorsanız bunları bir geceden önce ya da birkaç gün önceden hazırlayın, koyun ya da haftalık olarak askılayın. Pazartesi bunu giyeceğim, salı bunu giyeceğim. Özellikle çalışan kadınlarımız için söylüyorum. Ya da güzel bir yere gidecek olan bir ev hanımı için de söyleyebilirim. Koş koş olmasın. Stresle gitmektense güzel ve mutlu bir şekilde yüksek bir enerjiyle gitmekte fayda var. Önceden plan yapmak, önceden hazırlanmak, yani kıyafetlerinizi önceden kombinlerinizi belirleyerek hareket etmeniz size zaman tasarrufu sağlayacaktır. Kombin planlaması yapın. Öncelikle yoğun günlerde kıyafetlerinizi önceden seçmek, tabii hazırlamak zaman kazanmanızı sağlıyor. Böylece hani günün stresinden de uzaklaşabilirsiniz. Özel günlerde temalı kombinler yaparız. Mesela yılbaşında işte arkadaşlarımızla kırmızı bir senfoni şekilde hepimiz kırmızı detaylara sahip çanta olur, ayakkabı olur, kimi kırmızı bir elbise olur. Bu tarz kombinler yaptığınız zaman da önceden hazırlıklarınızı yapın. Ve buna uygun alışveriş yapacaksanız da ihtiyacınız dahilinde alışverişlerinizi yapmanızda fayda var. Kombinlerde dengeyi sağlayın. Farklı kesimleri bir araya getirin. Bunları nasıl yapabiliriz? Şöyle bol bir üst tercih ettiniz ama altına da dar bir giyim tercih etmeniz lazım. Bu da uygun proporsiyonda bir vücut tipine sahip iseniz. Ama elma tipli bir vücut yapıya sahipseniz üstünüz bol, altınız dar olamaz. Zaten üstünüz geniş olduğu için elma tipli ol- oluyorsunuz. O yüzden tam tersi olması lazım. Altınız bol, üstünüz dar olması lazım. Ama kum saati vücut tipine uygunsunuzdur. O zaman bu dediğimiz kalıp cümleyi kendinizde uyarlayabilirsiniz. Üstünüz dar, altınız geniş, üstünüz geniş, altınız dar şeklinde parçaları, yani farklı kesim parçaları da bir araya getirebilirsiniz. Tabii bununla beraber renk ve desen dengesini de korumanız lazım. Desenli parçaları kullanırken diğer parçaların da sade olmasına dikkat edin. Aksi takdirde karmaşık bir görüntü ortaya çıkar. Bu da şık bir görüntü ifade etmez. Bir diğer değinmek istediğim konulardan biri de alışveriş stratejileri. Alışveriş yaparken bilinçli olmakta fayda var. Dolabımıza katacağımız parçaların kalitesini arttırmalıyız. Bunda öncelikle planlı bir alışveriş olmalı.
Belirli bir ihtiyaç için alışveriş yapmalıyız. Örneğin bir etkinlik için özel bir elbise arıyorsak o ihtiyaca yönelik alışveriş yapmakta fayda var. Bununla beraber kaliteye de yatırım yapmalıyız. Uygun fiyatlı ve kalitesiz parçalar almak yerine daha pahalı ve uzun ömürlü kaliteli ürünlere yatırım yapmayı düşünün. Ya şimdi diyeceksiniz ki daha pahalı derken yani aslında kaliteli parçaların ucuz olduğu görülmemiştir. Hiçbir kalite tesadüf de değildir o fiyatlara. Gerçekten o fiyatları hak ediyorlar. Ama bazı kesim, bazı kalitesiz kumaşlarda da ünlü markalarda ürünler görüyoruz ama o da artık sizin bakış açınıza, yorumlamanıza kalmış. O parçaları da tercih etmeyin. Ama gerçekten kaliteli parçalar hiçbir zaman ucuz değildir. Bunu da unutmayın. Alışveriş yaparken zamanınız da önemli. Sezon sonu indirimleri ve yeni koleksiyonlar alışveriş deneyiminizi de olumlu yönde etkiliyor açıkçası. Sezon sonlarında indirimlerinden yararlanmakta, dolabınıza uygun parçaları seçmekte fayda var. Ekleyebilirsiniz bunları. Yeni koleksiyonlar girdiğinde işte kış ürünleri indirime girer. Bahar döneminin yeni ürünleri çıkar mesela. O yeni koleksiyonların çıkış tarihlerini takip ederek trend olan parçaları da ilk alanlardan biri olabilirsiniz. Tabii bizim önceliğimiz zamansız parçaları ilk önce dolabımıza yerleştirmek ve daha sonra trend olabilecek sezonun ürünlerini de ekstra alarak çeşitlendirebiliriz kombinlerimizi. Bir diğeri de moda tarihini araştırın derim. İlgisi olanlar için söylüyorum. Şöyle bir durum da var. Moda tarihini öğrenmek stilimizi geliştirmek için yardımcı olabilir. Hatta bununla ilgili araştırmaların yanında dizi ve filmleri de izleyerek görsel olarak parçaları yakalayabilirsiniz ve kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Farklı dönemlerin modasını inceleyerek hangi tarzların zamanla nasıl değiştiğini, nasıl evrimleştiğini de öğrenebilirsiniz. Dönem dizileri, dönem filmleri de dikkatli ve nitelikli şekilde izlediğiniz takdirde onlardan da bir şeyler kapabilirsiniz. Önemli bulduğum konulardan birini stilimizi yükseltecek tüyolar serisinin içerisine aldım madde olarak. Sürdürülebilir modadan bahsedeyim. Bir iki cümleyle yapayım. Daha sonra onunla ilgili bir video oluşturmak planım var. Sürdürülebilir modamız stil sahibi olmak için bir fırsat. İkinci el mağazalardan alışverişlerinizi yaparak hem benzersiz parçaları bulabilme hem de sürdürülebilir bir moda anlayışı benimsemiş olursanız. Bir de bununla beraber sürdürülebilir markalar da var. Sürdürülebilir malzemelerden üretilmiş markaları tercih ederek hem stilimizi korumuş hem de çevreye de katkıda bulunmuş oluruz. Bu da bir kamu spotu gibi olsun.
istiyorum burada. Bununla beraber tabii ki de arkasından söyleyebileceğim şeylerden biri de minimalizm düşünün. Şimdi minimalist bir yaklaşım stilimizi sadelik ve şık hale getirebilir. Yani minimalist benim için az ve öz demektir. Çok az sayıda yüksek kaliteli parçalara şık bir görünüm elde etmek için yatırım yapmakta fayda var. Minimalizm, düzen ve sadelik anlayışı arayanlar için harika bir felsefe aslında. Bununla beraber temel parçaları var. Bu temel parçalar tabii herkesin vücut tipine göre de değişebilir. Birkaç tanesini şöyle söyleyeyim. Beyaz bir tişört, iyi kesim bir pantolon, klasik bir ceket. Farklı kombinler yapabileceğiniz parçalar bunlar. Daha özele girersek bu stil danışmanlığına giriyor. Burada genel bilgilerde bırakmakta fayda var. Çok kafa karıştırıcı olmasın tabii ki de. Adı üstüne minimalist bir felsefe. Minimal, sade ve şık parçalar gardırobunuza koyarsanız bu da güzel bir adım olacaktır. Kendi moda hikayenizi yazın. Stil günlüğü tutmanızda fayda var. Kendi stil yolculuğunuzu takip etmek, hangi kombinleri sevdiğinizi, hangi parçaları daha sık kullandığınızı yazabilirsiniz, not alabilirsiniz. Bununla beraber giydiğiniz kombinlerin fotoğraflarını da çekerek hangi stillerin size en çok yakıştığını da arşivleyebilirsiniz. Bir galerinizde mesela haftalık bununla ilgili bir arşiv yapabilirsiniz. Yani bunu pazartesi giyeyim, bunu salı giyeyim, bu kombini çarşamba, gün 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 ayırabilirsiniz. Bunlar da size bir argüman olabilir. Duyduklarımız ve söylediklerimiz okey ama gördüklerimizden etkilenme yüzdemiz daha fazla. Kendi stilimizin ne kadar geliştiğini görmek motivasyon sağlar açıkçası hepimize. Zamanla değişen zevklerimizi de bununla beraber kaydetmekte fayda var. Bugün sizlerle aslında bir planlamayı, hedefimizi, stilimiz için yapabileceğimiz alışveriş stratejileriyle ilgili birkaç bilgiye sahip olduk. Ki de bunlar detaylandırılabilir, yoğun şekilde de konuşulabilir. Madde madde giderek daha çok bilgiye sahip olmakta fayda var. Bunları kendinize göre yorumlamanız, burada sürdürülebilir modadan, minimalizmden, moda tarihini de araştırmanız gerektiğinden de bahsettim. Tabii ki de ilgisi olanlar için dönem dizileri, dönem filmleri de izlenebilir bununla beraber. Ve en sonunda kendi hikayenizi yazmanız gerektiğini ve bununla ilgili de fotoğraflar çekmeniz gerektiğini de özet şekilde söylemiş olduk. Beni izlediğiniz için gerçekten çok mutluyum ve bu cümlelerimi duyuyorsanız sona gelmiş olduğunuzu söyleyebilirim. Bundan sonraki videolarımızda da daha farklı konular işleyeceğiz. Vücut tipleri var aklımda. Stilimizi yükseltecek parçalardan bahsetmek de istiyorum aslında. Bunları ben bir sıraya koydum. O sıra ile beraber devam edeceğim. Sizlerin de istediği fikirler, yorumlar varsa tabii ki de yorum kısmına bırakın. Ben onları not alıyorum. Tabii ki de sizin verdiğiniz cevaplar da benim için çok değerli ve kıymetli. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Tabii ki de videomu beğenip sevdiğiniz arkadaşlarınızla ve moda tutkunu olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınızla videoları paylaşırsanız, Gezegenin kanalıma da abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiler.